Hepinize merhaba arkadaşlar. ERVA'NIN ELİNDEN kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kek tarifi vereceğim. Gerekli malzemeler: 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 yemek kaşığı kakao, 3 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı un. Yumurta ile şekeri çırpacağım. Şeker eriyene kadar. Şekerimi koyuyorum. Bu ikisini çırpıyorum. Arkadaşlar şeker ve yumurtamı çırptım. Şimdi sıvı malzemelerimi ekleyip biraz karıştırdıktan sonra kalan tüm malzemelerimi ekleyip çırpacağım. Arkadaşlar malzemelerimi çırptım. Önceden yağladığım fırın tepsime harcımı döküyorum. Kek harcımı fırın tepsime koydum. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırınıma 40-45 dakika pişiriyorum. Kek harcımı fırın tepsime koydum. Önceden ısıttığım 180 derecelik fırında 40-45 dakika pişiriyorum. Kekim pişiyor. Ben şimdi kekimin sosunu hazırlayacağım. Sosum için gerekli malzemeler: 2 su bardağı süt, 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağı sıvı yağ. Tüm malzemelerimi kabıma boşaltıyorum. Ocağa alıp şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Kekim fırından çıktı. İlk sıcaklığı geçti. Bıçakla üzerine deldim. Sosumun da ilk sıcaklığı geçti. Şimdi ikisini buluşturma vakti. Her tarafına gelecek şekilde döküyorum arkadaşlar.
Kekimin sosunu her tarafa gelecek şekilde döktüm. Artık kekim hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basıp bildirim zilini açıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.